Öykü ile Melinia yine kar oynamaya mı çıktınız? <laughs> Hadi yürüyün, hadi yürüyün bakalım.
Kar attım ben.
Tibeli'ye kar mı attın? Tibelia sen de onlara at. <laughs> Kız koşmayın, yetişemiyorum size. Öykü Zeynep. Nereye tırmanıyorsunuz? Dağa mı tırmanıyorsunuz? Beklesenize beni. Niye beklemiyorsunuz? Kardan kızlar. Kızlar. Yiyecek mi Melinia sen kar? Bir ye bakayım, nasıl yiyecek mi? Arkadaşlar Öykü Zeynep'le Melinia kar yiyorlar. Arkadaki zeytin ağaçlarına bak, ne güzel çıkmışlar. Tutmuş karlar hep. Öykü sen geyik olmuşsun. Melinia da panda olmuş.
Panda ve geyik ne güzel arkadaşlar.
Evet, panda ile geyik çok güzel arkadaşlar. Bir de kar yiyorlar bu panda ile geyik. Geyik Öykü. Öykü Zeynep hayırdır ya, ayak ayak üstüne atmışsın ya. Ne yapıyorsun öyle? <laughs> Meriç gel sen de. Gel yanına. Bak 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 bu kızlara bak, Allah'ım ne kadar güzeller. Kahve getireyim mi?
Evet.
Çay mı kahve mi kızlar? <laughs> Arkadaşlar bu panda ile geyik girmişler karın içinde. Bir de ayak ayak üstüne atıyorlar. Çok komiksiniz kızlar. <laughs> Kızlar hadi arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin.
Hoşça kalın.
Öykü Zeynep baksana ya.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.